İnşallah unutmaz. Alo. Ulan benimkileri zar zor atıyor. Orada nasıl öyle bir cümle kullandı? İnşallah yapar. İnşallah. Alo. İndirdin ya. Oynadın mı hiç? Nasıl? İyi mi? De Kur'an. Ne olmuşsun? Ulan ne alaka? Aynı eskiden nasıl oynuyorsa şimdi aynısını. Ben 6 ay oynamadım. 1-2 gün oynadım. Biraz normaldim. Şimdi zehirim yani. Tabii canım. Saçmalama gel. Orada arkadaşlar diyor ki ben gelmiyorum. Nasıl gelmiyorum?
Alıştırma yapacağım.
Bak burada şu an 7000 kişi var.
Nə deyirlər?
Gelsin diyor da herkes niye?
Yata bilmirəm, Furki, biraz öyrəşməliyəm. Dur misafirə gəlim.
Ya Semih'e ayıp olur niye? Semih'e ayıp olur.
Dur misafirə, öyle Semih mənə verdi də mən girdim, dedi ki, yenge dedi, oyna nasıl istersen dedi. Mən də biraz alıştırma yapayım.
E tamam Semih.
Dur.
Tamam sen. Ya onunla problem yok.
Misafirə gəlirəm, gözlə.
Gel gel. Gel. Gel senin oynayacağım PUBG'nin. Tabii canım Semih'e de ayıp olur, size de olur yani. Size de olur. Hadi Semih'i geçtim, size daha çok olacak. Vallahi billahi ya. Muhteşem esas. Yalnız bitmiş arkadaşlar. Kapağını kapatıyorum sürekli. İçime çekiyorum yani. Bize ayıp olmaz. Öyle mi? Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Şimdi bu ipi böyle içinde sallıyorsun. O kalan yerlere değiyor, tamam mı? Sonra bunu şöyle yapıyorsun. Pey çok. Aa elim bak, elim ıslandı. Kur'an-ı Kerim. Bunu her yerimize süper. Kokusu da gitmiyor ha. Nefis. Evet ayıp olur. Dur geliyor misafire. Daha girmedi. Ha geldi. Gel Luvrita.
Hiç sürmem sevmem de. Aa, bunu bir kokla. Bayılırsın yani. Zararlı o sürme araba esansı. Allah Allah. Olsun abi, araba olsun şey olsun yani. Mükemmel yani. Seviyoruz ya. Öyle niye gelmiyorsun? İlla hayır hoşi. Mezun mi?
Görmüşəm də görmürsən mamayı.
İki, az önce de istek attı.
Hə.
Vallahi.
O galiba mamamın özüydü. Ay, o səni izləyirmiş. <gasps> Yaxşı ki, alım götür qəbul eləməyibdi. Ya səsə çıxsaydı mamam.
Olsun selam verirdik, ellerinden öpüyorum derdim yani.
Ula o bilmir ki burayı.
Neyse. En azından sen geldin, o gelmedi.
Mama sən nənənin telefonundan izlə, buradan girmə.
Aynen, yoksa yayından çıkış olur.
Hə.
Tabii canım. Niyaciğim şimdi giriyor musun?
Tabii canım, tabii. Nə qayırım Furki, mənə nə olar biraz vaxt verin. Mən istəmirəm. İstəmirəm, istəmirəm, vazgeçmişəm. Hər şeydən vazgeçmişəm.
Bak bana söyleme Niye, chat'e söyle. Ben senin gelmeni istiyorum.
Chat, mən vazgeçmişəm. PUBG MUBG oynamıram. Əlimin xamuru ilə qarışmıram. İstəmirəm, nə PUBG istəmirəm, nə heç bir şey.
Öyle ne alaka?
Mən
Bazı kızlar var mükemmel oynuyor.
Yo, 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 istəmirəm, istəmirəm. Razı deyiləm.
Bak oyununu Semih sen oynarken seni izlenmiş. Senin o oynadığın zor modda oynamayacağız. Rütbesiz gireceğiz.
Öyle mən zaten onu oynaya bilmədim. Əlimi ayarlamaya çalışırdım.
Tırnakların bırakmır da, tırnakların bırakmır.
İşte daha eskisi gibi oynamadığımı fark ettim.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen eskisinden daha da güzelsin.
Oy.
Tabii canım.
<laughs> Ya istəmirəm, istəmirəm, mənim üstümə gəl.
Hadi hadi. Öyle gel gir iyi tamam vallahi.
İstəmirəm.
Sus, ne demek istemiyorum. Saçmalama.
Bax görsən Ayçə, gəlirəm deyəndə gəlmə deyirdi, gəlmirəm deyəndə gəl deyir.
Ya tamam da yani sen bir kere o zaman sen hiç ilk baş sen o zaman ilk başta diyecektin ki ya arkadaşlar benim ne işim olur? Sen bir kere ağzından kaçırdın.
İşte daha inatlaşdım.
Geleceksin. İşte inatlaşmanın sonucu budur ha. Gördün.
<laughs> Furki.
Gel daha konuşma.
Furki.
Konuşma. Konuşma. Şimdi bana aidini at, ekliyorum, gel hemen. İstek kabul et.
<laughs>
Sana PUBG'den istek geldiği zaman biliyor musun nereden geldiğini? Sakın deme biliyorum.
Yo, bilmirəm.
De Kur'an.
Vallahi.
Şu an hangi durumu yaşıyoruz biliyor musun arkadaşlar? Şu an offside'ı bilmeyen bir kıza offside'ı anlatmayı... Tamam. Semih seni lobiye alır. Gel. Hadi çık. Oyununa gir. Hadi. Tamam, biz seni alacağız hadi.
Ya delirtecek beni.
Öyle
Vallahi.
Hadi. İstemiyor. Tamam da gelsin, en azından bir kere denesin. En azından diyelim ki niye de denedi yani.
Ya. Yaxşı. Mən qulaqlıq taxım mı qulaqlıq?
Tamam. Ha. Hangi?
Ya,
Yok, eğer şey o diğer kablolu mu?
Yok, kablosuz.
Kablosuzu takma. Kablosuzsa takma. Ona çünkü ses 3 saniye sonra geç geliyor.
Yemin et.
Kur'an
Şey de var. Kablolu da var idi da nereden bulacağım ki şimdi?
Kablolu varsa tak.
Dur bir baxıram kablolu var mı diye baxıram. Ay öz başıma işler açıram. Ay niyə otur otur deyin yerdə də sağ lazım idim PUBG. Yaxşı gəl gir.
Buldun.
Bir dəqiqə.
Ona şeysiz girdi ha. Kablosuz gir zaten.
Nə? Hə.
He.
Ay. Bir dəqiqə.
Arkadaşlar şu an Semih'in yayınına geçeceğiz. S harfi, sonra G harfi, sonra 2, S, G, 2, S, Ming. Seming. Yani Seming. Seming. Profilinde Estuci Ferro'nun resmi var yani. Seming. Yani bilmeyenler için söylüyorum arkadaşlar.
Mənim yaxşı.
Yaxşı canımın içi.
Yaxşı balam, yaxşı.
Hadi hadi, gelmemek için oyalıyor arkadaşlar. O gelmemek için oyalıyor. Gir gir benim kızım. Gir benim kızım. Ha, girdi. Arkadaşlar sizden ricam hepimiz yayınına uğrayalım Semih'in. Orada muhteşem bir gün olacak. Şu